Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da hem ampul hem vantilatör görevi gören e, pervane takacağız arkadaşlar. E, abimiz bize ulaştı. Usta bir vantilatörümüz var. Montajını gerçekleştireceğiz diye. Biz de geldik kendisine. Vidaları taşınırken kaybettiğini söyledi. Bizim çantamızda her halükarda öyle ufak tefek vidalarımız oluyor. Vidalarda abimizin nasibi varmış, tam denk geldi buna. Şimdi bunun montajını gerçekleştireceğiz. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Önce şarjımızı bir alalım. Bunun ampulünü ne yaptık abi? Ha, ben alayım. Değerli izleyenler, ampulümüz halojen olduğu için bu eski tip projektörlerde üç yüz wattlık, iki yüz elli wattlık bir ampul olur. Bu da o tarzda bir şey. Ampulümüzü taktık. İşte bu montajını şöyle gerçekleştireceğiz. Böyle teferruatla anlatıyorum ki ola ki sizde de böyle bir ürün varsa toplamanıza yardımcı olabilmek adına videoyu çekme gereği duyduk. Bu gövdeden tavana montajlanacak arkadaşlar. Bunun içinde ayrı bir gövdesi var. Pervane burada ayrı bir şekilde dönüyor. Bağımsız. Tabii biz önce kanatlarımızı takacağız. Bunu takmak bizi bayağı bir uğraştıracak abi zannedersem. Şöyle yapalım. Şu mıknatıslı tornavidayı bir alayım. Alan dar olduğu için montajımız tabii biraz uğraştırabiliyor arkadaşlar. Çünkü yerine parmağımız girmiyor. Ürün de biraz büyük olduğu için tabii tehlike arz etmeden takmamız gerekecek. Malum hava da sıcak. Biz de terliyoruz. Hava sıcak olmasa zaten bunun montajını için bizi çağırmazlardı.
Şöyle biraz daha yakına gelirsen abi, montaj nasıl yapıldığını görsünler. Arkadaşlar burada vida yerleri var. Zaten istediğiniz yere takamıyorsunuz bunu. Yani şu içerideki delik yerleri denk gelmeyecektir. İster istemez doğru takmak zorundasınız. Yanlış yapamazsınız. Ama tabii bunu takarken şuraları, şu kenarda biraz boşluk var. Oradan takarsak daha rahat yapabiliyoruz. Yani vidayı takabildiğimiz yer şurada biraz, şu lamba kapağının şurada biraz çıkıntısı var. iki milim içeri kaçmış. Yani iki milim demeyin. iki milim olmasa şuradan vidayı takamıyoruz. Yani vida yerine şöyle çevirip oraya denk getiriyoruz. Buradan vidayı takamıyoruz. <clears throat> Vidalar da iyi denk geldi abimize. Vidaları yokmuş. Taşınırken kaybetmişler. Şimdi bunları elimizle tutturuyoruz. Birbirine geçmeli olması çok iyiymiş şu an. Yani vallahi eski malzemeler daha kaliteli abi.
Bu biraz eski bir model abi. Bir
Ondan emin ol.
herhalde bir on on beş senesi vardır yaklaşık.
Bu da cammış. Bu da lamba yerinin kapağı arkadaşlar. Burada da normal glob gibi şu kenarlarında boşluk alan yerleri var. Bunu bu şekilde denk gelecek şekilde taktıktan sonra şöyle çevirdiğimiz zaman tutacaktır arkadaşlar. Aspiratörümüzü topladık. Şimdi bunun montajı kaldı. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde bizim göbeği göster abi. Şöyle göstereyim. Şimdi normalde bizim bunu tam bu göbeğe takmamız gerekecek arkadaşlar. Ama biz buraya takamıyoruz. Çünkü tavanda asmolen olduğu için tutmayacaktır. Şimdi tij atalım diyeceğiz. Tij de buna uymayacaktır. Onun için bunu şöyle bir yirmi santim kaydırıp ortaya gelecek şekilde buraya montajını gerçekleştireceğiz. Şu araya ufak bir kablo çekeceğiz. İşimizi temiz yapmaya çalışacağız tabii ama bakalım. Şimdi buna bir işaret alacağız. Bayağı da ağırmış abi bu.
Evet, biraz ağır abi. <laughs>
Hakikaten ağırmış. Şöyle.
Elektrik süpürgen varsa ben bir süpürge alayım abi senden.
Vallahi üç dört gündür seni bekledim ya. Taktırmadım başkasına.
Allah Allah razı olsun.
Sı- Sıcaktan kavruldum ama burada.
Vallahi Allah razı olsun. Ben unutmuştum dün. Gerçi dün hiç boşluğum yoktu.
Ya, olsun ya, canın sağ olsun abi, hiç sıkıntı yok.
Dün dün sabah sekizde çıktım. Gece ikide kendimi eve zor attım. on beş tane klima hattı çektik dün. O kadar şey ki yani.
Oo. Allah kolaylık versin abi.
Havada soğuk, şey sıcak.
Sı- çok sıcak abi ya. Özellikle birkaç gündür.
Şimdi yarın tekrar şehir dışına gitmemin sebebi benim de klimamı takacaklar.
<laughs>
Şimdi hep müşterilere gidiyoruz. Şimdi bize de usta gelecek.
Su falan getirebilirim abi istersen.
Allah razı olsun abi. İşimizi bir bitirelim. Bunun altında serin serin içeriz abi.
<laughs>
Şimdi bu buna yeterli olmayacak. Yok. Ben kendi dübelimi takayım abi. Bu benim gözümü tutmadı. Kendi dübelimizi takalım. Kendi dübelimizi taktıktan sonra biz ona gene kendi vidamızı atalım abi.
Abi nasıl e, doğrusunu sen bilirsin. Nasıl en uygun oluyorsa.
Şimdi bir de buna şöyle içeri doğru verelim ki daha sağlam olsun. Bu vidanın kalın olması her zaman daha iyi. Çünkü ürün biraz ağır bir ürün.
Ağır ağır abi.
Yani kalın vida olması daha hayırlı olur. Şu vidalar tahmin ediyorum ki fazlasıyla yetecektir. Şimdi şunu da şöyle alalım. Hiç uğraşmayalım.
Abi. Gerçi toprak bağlamışlar da burada topraklama yok. Bundan önceki videolarımızda ampullerde topraklama olmaz demiştik arkadaşlar. Ama bunda topraklama var. Neden topraklama var? Gövdesi metal olduğu için topraklama yapılmış. Normalde duy tarzında avizelerde topraklama yok. Yani ekseriyetinde yok. Şimdi bunun gövdesi metalyan olduğu için, yani metal olduğu için hani elektrik kaçağını engelleyebilmek için topraklama bu lambada var ama maalesef tesisatta topraklama mevcut değil. Biz yine ha şu şekilde diyebilirsiniz. Usta sıfırlama mı yapalım? Sıfırlama yapamayız çünkü kaçak akım rölesi var. Sıfırlama yaptığımız zaman kaçak akım rölesi atacaktır arkadaşlar. Allah buna ben bile barfix çekerim abi. Evet. Şimdi bunu bir asalım.
Bismillah.
Şuradan şöyle bir şey yapsak. Köpüğü delelim. Aynen öyle. Şimdi bunun üstüne kanal yapıştıramayız. En azından işimizi temiz yapalım şöyle. İçinden susta gönderir gibi. Gönderelim bakalım. Evet. Arkadaşlar boru yok ama biraz mantığımızı çalıştırarak. <coughs> Şimdi bunun alt kısmı bu alta doğru oval geldiği için şurası. Şu arkadan tornavidayla ufak bir delik açtım. Şuradan kabloyu çekip alacağım. Bu şekilde kablomuzu aldık. Bunu da buradan kestik. Bağlantımızı yapalım. Hmm. Aslında bunun, aa, bunun yan vidaları yok mu abi? Ha, bunun yan vidaları da yok o zaman.
Vallahi abi varsa da ka- kaybolmuştur.
Diyor, diyorsun ki ne varsa o diyorsun ha.
Aynen öyle abi ya.
O zaman ne yapalım? Dur bakalım. Ona da bir şekil yapacağız o zaman. Ona da bir şekil yapalım bakalım.
Taşınırken bayağı bir şey kaybetmişiz abi.
Zaten Allah'a emanet bu abi. Buradan da kabloyu şuradan deldik. Şuraya getirebilirsin abi. Şöyle gel abi. Şu aradan deldik. Ara boşluktan, köpüğün boşluğundan aldık ki sırıtmasın. Buraya kanal manal koymayalım. Bunu da kesmek istemedik. Şu an montajımızı gerçekleştirdik. Az önce lambayı geri sökmüştük montaj yapabilmemiz için. Şimdi tekrar takacağız. Kapağımızı da takacağız. Testimizi yapıp abimize aspiratörümüzü teslim edeceğiz. Abimiz de ufak ufak serinleyecek ama ampulü kesik abi. Bu ampul patlak.
Hmm.
Şimdi diyeceksin ki nasıl patlak? Kamerayı yaklaştırırsan kopmuş. Telleri kopmuş. Arkadaşlar bu lamba yanmaz.
Kalsın abi böyle, ben bundan bir ondan bulurum artık.
Sen bunu ben sana bırakıyorum. Kapağını da şöyle sırıtmasın diye takayım ben.
Kapağı takılı kalsın abi, ben ondan bulup takarım ya.
Şöyle zaten bu sabit. Şimdi aspiratörümüzü. Aslında havalar sıcak olduğu için abimiz lamba yanmasa da olur dedi. Önemli olan dedi pervane çalışsın, bizi serinlesin yeterli dedi. Şimdi Bismillah diyeceğiz, açacağız. Kumanda lazım abi.
Kumandasını bulayım abi ben hemen bir saniye.
Evet arkadaşlar, az önce kumandamızın pili yoktu. Pil almaya gittik. Evet arkadaşlar, aspiratör montajımızı bitirdik. Testini de yaptık. Çalışıyor şu anda. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.